Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili değişik videolar çekmeye devam ediyoruz. Her hafta çekilişlerimiz var arkadaşlar. Bu haftaki çekiliş videomuz şu gorilin olduğu video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum yazıyorsunuz. Önümüzdeki hafta canlı yayında çekilişini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yine airdroplarımız var. Ücretsiz şekilde form doldurarak, e, sosyal medya görevleri yaparak ne yapabiliyorsunuz? Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Whitelistlerimiz var. Listeleme fiyatından da daha düşüğe tokenlara ne yapabiliyorsunuz? Sahip olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Yine tüm paylaşımlarımızı düzenli olarak Telegram adresimizde yapıyoruz. Burada grafik analizleri paylaşıyoruz ve sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz sevgili dostlar. Yine Twitter adresimizde kripto paralarla ilgili son dakika haberleri, son gelişmeleri de canlı canlı Twitter adresimizden de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızın hepsi videonun altında mevcut. Özellikle bu videoları kaçırmamak için, çekilişleri ve airdrop ve whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım ve bildirimleri açarken de tümünü bildir seçeneğini işaretlemeniz lazım sevgili dostlar. Evet, bugün size Gateio üzerinden bir proje anlatacağım sevgili dostlar. Gateio borsası ile ilgili bizim çok detaylı bir rehberimiz var.
Yapayım.
Eğer Gateio borsasına hala üye değilseniz bu videonun altında ve şu Gateio borsası videosunun altında yüzde kırk komisyon indirimi linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya tıklayıp yüzde kırk komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Yine Gateio borsasına üye olma, K Y C doğrulama, e, para yatırma, para çekme tüm işlemleri ne yapabilirsin? Bu videoda inceleyebilirsiniz. Özellikle anlatacağım projede K Y C zorunluluğunu istiyor arkadaşlar. K Y C doğrulaması yapmadıysanız veya Gateio borsasına hiç üyeliğiniz yoksa şu videoyu izleyerek detaylara ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Gateio borsasının bir tane airdrop'u var. Zigcoin hatırlarsanız anlatmıştım ben Zigcoin projesinin ön satışlarına falan katılmıştık. Şimdi bir tane podcast düzenlemişler. Onunla ilgili ee, Zigcoin dağıtacaklar. Sanırım ee, iki yüz kişiye Zigcoin dağıtacaklar arkadaşlar. on dokuz bin adet herhalde. E, standart görevler var. O görevleri yapacağız. E, burada işte podcast var. Podcast'i şöyle bir girelim bakalım. Evet, burada bir podcast var. Podcast'i dinlemenizi istiyor. Gateio bilgilerinizi girmeniz lazım. Videonun başında anlattığım gibi Gateio kullanıcısı olmanız lazım arkadaşlar. Şuradan save diyoruz. Ee, işte Gateio borsasını takip et ve benzeri e, bölümleri ne yapacağız göreceğiz.
Hangi bölümü e, sevdiniz? Evet, bölümlerinde nerelere yer vermemiz gerekiyor diyor mesela. Burada e, mesela ben ne yazayım? E, trade teknikleri yazayım mesela. Siz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Tavsiye istiyor burada. Ee, burada tavsiye istiyor. Şöyle continue diyelim. Ne zamandan beri Gateio üyesi, Gateio borsasına üyesiniz diyor. Sanırım bizim üç yıl oldu herhalde. Şuradan bunu dinleyeceğiz. Nasıl dinleyeceğiz? Şöyle play'e basacağız.
Challenges both from the work environment has arisen.
Evet, bunu dinleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum bitene kadar.
Spreading truthful information.
Evet, continue diyoruz arkadaşlar. Continue dedikten sonra zaten zor görevleri yaptık. Diğerleri işte Twitter benzeri, işte Zignaly'nin e, diğer Twitter hesaplarını takip et falan. Bunlar zaten kolay görevler. Şöyle Twitter'da şey yapalım. Evet. Şöyle retweet diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kısaca böyle. E, şu sudaki saat bitince otomatik olarak kazananlar zaten açıklanıyor. Siz kazandıysanız eğer, ha ek görevler varmış. Ek görevleri de yapalım. Evet, aşağı doğru ek görevler açıldı. Şunu, tabi burada ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkına sahip olursunuz. Yani biz burada daha önce e, Gateio borsasının airdroplarına çok katıldığımız için bizdeki tüm bizdeki tüm şeyleri e, siz söyleyin. E, burada tüm görevleri genelde hemen hızlı hızlı geçecek. Siz de istediğiniz kadar ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Biz bunların hepsine dahiliz zaten. Şöyle ben hemen hızlı hızlı geçeyim. Yine bu görevleri de yapalım. Evet. Yani ne kadar çok yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkına sahip olursunuz. O sırada konuşmaya devam edeyim. Sayaç bitince otomatik olarak çekilişi yapıyor sistem. Zaten bu e, claim formu herhalde. Claim form otomatik olarak çekilişi yapıyor. E, siz de kazanırsanız eğer ne yapıyor? E, spot cüzdanlarınız otomatik olarak tokenları gönderiyor arkadaşlar. Yine bu sayfaya e, size verdiğim linkin sayfasına tıkladığınızda orada da kazananları görebilirsiniz. E, K Y C doğrulama zorunluluğu var arkadaşlar. K Y C doğrulamanız yok ise kazansanız dahi ne oluyor? Ödülü kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. İşte bazı arkadaşlar diyor ki ya ben hani formda kazanmış gözükebilirim. Ben formda kazanmış gözüküyorum ama diyor. Niye diyor bana ee, ödül gelmemiş diyor. O zaman da bakıyoruz K Y C'sini yapmamış oluyor arkadaşlar. O yüzden ee, K Y C'nizi yapmış olmanız lazım ödül alabilmek için. Linki paylaşıyorum. Ona göre de ne yapabilirsiniz? Çekilişlere katılabilirsiniz. Dediğim gibi ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkına sahip olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.